Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Beşinci mesele meşhurdur. Cehennem yer altındadır. Fakat biz ehli sünnet ve cemaat kat'an ve yakinen yerini tayin edemeyiz. Lakin zahir olan tahtiyettir ve yer altında olmasıdır. Buna binaen derim. Şecere-i Tuba gibi olan hilkat-i alemin sair nücumları gibi bizim küremiz dahi bir semeresidir. Semerenin altı o ağacın umum ağsanı altına şamil olur. Buna binaen cehennem yer altında o dallar içindedir. Nerede olsa yeri vardır. Tahtiyetin mesafesi uzun ve ittisali iktiza etmez. Hikmet-i cedidenin nokta-i nazarında ateş ekser kainata müstevlidir. Bu hal arka tarafında gösterir ki bu ateşin asıl ve esası ve nevi beşer ile beraber ebede giden ve yolda refakat eden cehennem bir gün perdeyi yırtacak, hazır olun diyecek, meydana çıkacaktır. Bu noktada dikkat isterim. Saniyen kürenin tahtı ve altı merkezi ve dahilisidir. Bu noktaya binaen küre-i arz, şecere-i zakkum-u cehennemin çekirdeğiyle hamiledir. Günün birinde doğacaktır. Belki fezada tayeran eden arz öyle bir şeyi yumurtlayacaktır ki, o yumurtada cehennem tamamıyla olunmaz ise, başı veya diğer bir azası matvi olarak tazammun etmiş ki, yevm-i kıyamette derekat ve azay-ı sairesiyle birleşecek, dev-i acibi cehennem ehli isyana hücum edecektir. Yahu kendin cehenneme gitmezsen hesap ve hendese seni oraya kadar götürebilir. Her 33 metrede takriben bir derece hararet tezayüd eylediğinden merkeze kadar 200 bin dereceye yakın hararet mevcut oluyor. Bu nar-ı merkeziyenin bizim galiben 1000 dereceye baliğ olan ateşimizle nispeti 200 defa olduğu gibi meşhur hadisteki cehennem ateşi ateşimizden 200 defa daha şedittir olan nispetin aynını ispat eder. Hem de cehennemin bir kısmı zemherirdir. Zemherir ise brudetiyle yandırır. Hikmet-i tabiiyede sabittir ki ateş bir dereceye gelir ki suyu buz eder. Harareti def'aten ber ettiği için brudetle ihrak eder. Demek umum meratibi ihtiva eden ateşin bir kısmı da zemherirdir. Tembih, malum olsun ki Ebede namzet olan alem-i uhrevi, fena ile mahkum olan bu alemin mekayisiyle mesaha ve muamele olunmaz. Muntazır ol, üçüncü makalenin ahirinde ahiret bir derece sana arz-ı didar edecektir. İşaret, umum fünunun gösterdiği intizamın şehadetiyle ve hikmetin istikra-i tamının irşadıyla ve cevher-i insaniyetin remziyle ve amal-i beşerin tenahissizliğinin imasıyla yevm ve sene gibi çok envada olan birer nevi kıyamet-i mükerrerenin telmihiyle ve adem-i abesiyetin delaletiyle ve hikmet-i ezeliyenin telvihiyle ve rahmet-i bipayan-ı ilahiyenin işaretiyle ve Nebi-i Sadık'ın lisan-ı tasrihiyle ve Kur'an-ı Muciz'in hidayetiyle cennet abad olan saadet-i uhreviyeden nazar-ı aklın temaşası için sekiz kapı, iki pencere açılır. Altıncı mesele, muhakkaktır ki tenzilin hassa-i cazibedarı icazdır. İcaz ise belagatın yüksek tabakasından tevellüd eder. İcaz ise belagatın yüksek tabakasından tevellüd eder. Belagat ise hasais ve mezaya bahusus istiare ve mecaz üzere müessesedir. Kim istiare ve mecaz dürbünüyle temaşa etmezse mezayasını göremez. Zira ezhan-ı nas'ın te'nisi için esalib-i Arap'ta yenabi-i ulumu isale eden tenzilin içinde tenezzülat-ı ilahiye tabir olunan müraat-ı efham ve ihtiram-ı hissiyat ve müaşat-ı ezhan vardır. Vakta ki bu böyledir, ehl-i tefsire lazımdır Kur'an'ın hakkını bahş ve kıymetini noksan etmesin ve belagatın tasdik ve sikkesi olmayan bir şeyle Kur'an'ı tevil etmesinler. Zira her hakikatten daha zahir ve daha vazıh tahakkuk etmiş ki Kur'an'ın manaları hak oldukları gibi tarz-ı ifade ve suret-i manası dahi beligane ve ulvidir. Cüz'iyatı o madene irca ve teferruatı o menbaa ilhak etmeyen Kur'an'ın ifa-i hakkında mutaffifinden oluyor. Bir iki misal göstereceğiz. Zira nazarı celbeder. Birinci misal: وَجَعَلْنَا الْجِبَالَ اَوْتَادًا Allahu alem bimuradihi. Caizdir. İşaret olunan mecaz böyle bir tasavvuru ima eder ki sefine gibi olan küre bahri muhit-i havainin içinde Tahtelbahir bir gemisi ve uman gibi fezada direk veya demir gibi dağlarıyla irsa ve tamid ederek hava ile iştibak ettiğinden muvazeneti muhafaza olunmuştur. Demek dağlar o geminin demir ve direkleri hükmündedirler. Saniyen, inkılabat-ı dahiliyeden ihtizazat o dağlar ile iskat olunurlar. Zira dağlar yerin mesamatı hükmündedir. Dahili bir heyecan olduğu vakit arz dağlar ile teneffüs ettiğinden gazabı ve hiddeti sükûnet bulur. Demek arzın sükun ve sükûneti dağlar iledir. Salisen, imaret-i arzın direği beşerdir. Hayat-ı beşerin direği dahi menabi hayat olan ma ve turab ve havanın istifadeye layık suretiyle muhafazalarıdır. Halbuki şu üç şerait-i hayatın kefili dahi dağlardır. Zira dağ ve cibal mahzen-i ma olduğu gibi cezb-i rutubet hasiyetiyle havaya meşşata oluyor. Hararet ve burudeti tadil ettiği gibi havaya mahlut olan muzır gazların teressübüne ve havanın tasfiyesine sebep olduğu gibi toprağa da terahhum ediyor. Çamurluk ve bataklık ve bahrin tasallutundan muhafaza eder. Rabian, belagatça vech-i münasebet ve müşabehet budur. Faraza bir adam hayal balonuyla küreden yüksek yere uçarsa, dağların silsilelerine baksa, acaba tabaka-i türabiyeyi direkler üstüne serilip atılmış bedevi haymeler gibi tahayyül eder ise ve münferit dağları da bir direk üstünde kurulan bir çadıra benzetilse, acaba tabiat-ı hayale muhalefet olur mu? Faraza sen o silsileleri müstakil dağlar ile beraber sath-ı arza keyfiyeti vaziyeti bir bedevi Arap'ın karşısında tasvir tarzında tahayyül ve tahyil edersen şöyle: Bu silsileler Arab-ı Bedeviye'nin haymeleri gibi arz sahrasında kurulmuş ve taraf tarafta çadırlar tahallül etmiş desen, Arapların hayali olan üsluplarından uzak düşmüyorsun. Hem de eğer vehim ile bu kasr-ı müşeyyed-i alemden tecerrüt edip, uzaktan hikmet dürbünüyle mehd-i beşer olan yere ve sakf-ı merfu olan semaya temaşa edersen, sonra silsile-i cibalde temessül ve etraf-ı semaya temas eden daire-i ufuk ile mahdut olan semayı bir fustat gibi yerin üstüne vaz ve cibal evtadıyla rapt olunmuş bir çadır kubbesini tahayyül ve tevehhüm edersen müttehem edemezler. 8. meselenin tenbihinde bir iki misal daha gelecektir.
Yedinci mesele, Kur'an'da zikrolunan dehaha ve sutihat ve furişet ve tağrubu şemsu fi aynin hamiyetin ve emsalleri gibi bazı ehli zahiri taglit-i ezhan için onlar ile temessük ederler. Lakin müdafaa biz muhtaç değiliz. Zira müfessirin-i izam ayatın zamairindeki serairleri izhar eylemişlerdir. Bize hacet bırakmamışlar fakat bir ders-i ibret vermişler ve sermeşk yazmışlar. وَلَكِنْ بَكَوْا قَبْلِي فَهَيَّجُوا لِيَ الْبُكَاءَ وَهَيْهَاتَ ذُو رَحْمٍ يَرُقُّ لِبُكَائِ. Malumdur, malumu ilam bahusus müşahed olursa abestir. Demek içinde bir noktayı garabet lazımdır. Ta onu abesiyetten çıkarsın. Eğer denilse bakınız nasıl arz küreviyetiyle beraber musattaha ve size mehd olmuştur. Denizin tasallutundan kurtulmuş veyahut nasıl şems istikrarla beraber tanzim-i maişetiniz için cereyan ediyor veyahut nasıl binler seneyle uzak olan şems aynı hamiyede gurub ediyor. Mani ayat kinayetten sarahate çıkmış oluyor. Evet, şu garabet noktaları belagat nükteleridir. 8. mesele, işaret. Ehli zahiri hayse beyse vartalarına atanlardan birisi, belki en birincisi, imkanatı vukuata karıştırmak ve iltibas etmektir. Mesela diyorlar, böyle olsa kudret-i ilahiyede mümkündür. Hem ukulümüzce azametine daha ziyade delalet eder. Öyleyse bu vaki olmak gerektir. Heyhat ey miskinler, nerede aklınız? Nerede aklınız kainata mühendis olmaya liyakat göstermiştir? Bu cüzi aklınız ile hüsnü külliyi ihata edemezsiniz. Evet, bir zira kadar bir burun altından olsa, yalnız ona dikkat edilse güzel gören bulunur. Hem de onları hayrette bırakan tevehhümleridir ki, imkan-ı zati yakini ilmiye münafidir. O halde yakiniye olan ulum-u adiyede tereddüt ettiklerinden la edrilere yaklaşıyorlar. Hatta utanmıyorlar ki mesleklerinde lazım gelir Van denizi, Sübhan Dağı gibi bedihi şeylerde tereddüt edilsin. Zira onların mesleğince mümkündür. Van denizi düşap ve Sübhan Dağı da şeker ile örtülmüş bala inkılap etsin. Veyahut o ikisi bazı arkadaşımız gibi küreviyetten razı olmayarak sefere gittiklerinden ayakları sürçerek Umman-ı Adem'e gitmeleri muhtemeldir. Öyleyse deniz ve Sübhan eski halleriyle baki olduklarını tasdik etmemek gerektir. Ela ey mantıksız miskin, neredesiniz? Bakınız, mantıkta mukarrerdir. Mahsusattaki vehmiyat bedihiyattandır. Eğer bu bedaheti inkar ederseniz size nasihate bedel taziye edeceğim. Zira ulûm-u adiye sizce ölmüş ve safsata dahi hayat bulmuş derecesindedir.
Dördüncü bela ki ehli zahiri teşviş eder, İmkan-ı vehmiyi imkan-ı akli ile iltibas ettikleridir. Halbuki imkan-ı vehmi esassız olan ırk-ı taklitten tevellüd ile safsatayı tevlid ettiğinden delilsiz olarak her biri bedihiyatta belki bir ihtimal, bir şeke yol açar. Bu imkan-ı vehmi galiben muhakemesizlikten, kalbin zaaf-ı asabından ve aklın sinir hastalığından ve mevzu ve mahmulün ademi tasavvurundan ileri gelir. Halbuki imkan akli ise vacip ve mümteni olmayan bir maddede vücut ve ademe bir delili kat'iye destres olmayan bir emirde tereddüt etmektir. Eğer delilden neşet etmiş ise makbuldür, yoksa muteber değildir. Bu imkan-ı vehminin ahkamındandır ki bazı vehhamlar diyor, muhtemeldir, bürhanın gösterdiği gibi olmasın. Zira akıl her bir şeyi derk edemez. Aklımız da buna ihtimal verir. Evet yok, belki ihtimal veren vehminizdir. Aklın şeyini bürhan üzerine gitmektir. Evet, akıl her bir şeyi tartamaz fakat böyle maddiyatı ve en küçük hadimi olan basarın kabzasından kurtulmayan bir emri tartar. Faraza tartmaz ise biz de o meselede çocuk gibi mükellef değiliz. Tembih, ben zahirperest ve nazar-ı sathi sahibi tabiriyle yad ettiğim ve tevbih ve tanif ile teşhir ettiğim muhatab-ı zihniyem, ağlebi halde ehli tefrit olan ve cemali İslam'ı görmeyen ve nazar-ı sathiyle uzaktan İslamiyet'e bakan hasm-ı dindir. Fakat bazen ehli ifrat olan iyilik bilerek fenalık eden dinin cahil dostlarıdır. Beşinci bela, ehli tefrit ve ifrat olan biçarelerin ellerini tutarak zulümata atan birisi de her mecazın her yerinde taharri hakikat etmektir. Evet, mecazda bir tane hakikat bulunmak lazımdır ki mecaz ondan neşv-ü nema bularak sümbüllensin. Veyahut hakikat ışık veren fitildir. Mecaz ise ziyasını tezid eden şişesidir. Evet, muhabbet kalpte ve akıl dimağdadır. Elde ve ayakta aramak abestir. Altıncı bela, nazarı tams eden ve belagatı setreden zahire olan kasr-ı nazardır. Demek ne kadar akılda hakikat mümkün ise mecaza tecavüz etmezler. Mecaza gidilse de meali tutulur. Bu sırra binaendir. Ayet ve hadisin tefsir veya tercümesi onlardaki hüsün ve belagatı gösteremez. Güya onlarca karine-i mecaz aklen hakikatbin imtinaıdır. Halbuki karine-i mania akli olduğu gibi hissi ve adi ve makami daha başka çok şeyler ile de olabilir. Eğer istersen Cennetül Firdevs gibi olan Delailül İcaz'ın 221. kapısından gir. Göreceksin o koca Abdülkahir gayet hiddetli olarak böyle müteassifleri yanına çekmiş, tevbih ve tekdir ediyor.
Yedinci bela, muarrefi münekker eden biri de hareke gibi bir arazı zatiye ve ayniyeye hasrettiklerinden gayrı men huve leh olan vasf-ı cariyi inkar etmek lazım geldiğinden şems-i hakikat tarz-ı cereyanından çıkarılmıştır. Acaba böyleler Arapların üsluplarına hiç nazar etmemişlerdir ki nasıl diyorlar dağlar bize rast geldi, sonra bizden ayrıldı, başka bir dağ başını çıkardı, sonra gitti, bizden müfarakat eyledi. Deniz dahi güneşi yuttu ilahir. Miftah-ı Sekkaki'de beyan olunduğu gibi pek çok yerlerde sanat-ı beyaniyeden olan kalbi hayali esrar-ı beyaniye için istimal etmektedirler. Bu ise deveran sırrıyla mağlata-i vehmiye üzerine müesses bir letafeti beyaniyedir. Bir letafeti beyaniyedir. Şimdi sermeşk olarak iki misal-i mühimmeyi beyan edeceğim. Ta ki o minval üzerine işlesin şöyle. Ve yunezzilu mines semai min cibalin fiha min beredin ve şemsu tecri li müstakarrin. Şu iki ayet gayet şayan-ı dikkattirler. Zira zahire cumud, belagatın hakkını cuhud demektir. Zira birinci ayette olan istiare-i bedia o derece hararetlidir ki buz gibi olan cumudu eritir ve bulut gibi zahir perdesini berk gibi yırtar. İkinci ayette belagat o kadar müstekar ve muhkem ve parlaktır ki seyri için güneşi durdurur. Evvelki ayet fevarire kavarire min fiddetin naziresidir. O da onun gibi bir istiare-i bediayı tazammun eylemiştir. Şöyle ki, cennetin evanileri şişe olmadığı gibi gümüş dahi değildir. Belki şişenin gümüşe olan mübayeneti bir istiare-i bedianın karinesidir. Demek şişe şeffafiyetiyle fidda dahi beyaz ve parlaklığı hasebiyle güya cennetin kadehlerini tasvir etmek için iki numunedirler ki Sani Rahman bu aleme göndermiş. Ta nefis ve mallarıyla cennete müşteri olanların rağbatını tehyic ve iştihalarını açsın. Aynen bunun gibi min cibalin fiha min beredin. Bir istiare-i bedia ondan takattur ediyor. O istiarenin zemini ise zemin ve asuman mabeyninde hükmü hayal ile tasavvur olunan müsabakat ve rekabetin tahayyülü üzerine müessestir. Mezrası şöyledir ki, zemin kar ve beret ile tezemmül veya taammüm eden dağlarıyla ve rengarenk besatiniyle süslendiği gibi güya ona rekabeten ve inaden asuman dahi cibal ve ve besatini andıran, rengarenk ile teşekkül eden ve dağlara nazireler yapmak için parça parça dağılan bulutlarıyla sarılıp cilveger oluyor. O dağ gibi parça parça bulutlar, sefineler veyahut dağlar veyahut develer veyahut bostan ve derelerdir denilse, teşbihte hata edilmemiş olur. O cevdeki seyyarelerin çobanı Rad'dır. Kamçı gibi berkini başları üzerine silkeleyip dolaştırıyor. O musahhar sabihalar ise o bahri muhiti havaide seyr-ü cereyan etmekle mahşere tesadüf etmiş dağları andırırlar. Güya sema su buharının zerratını Rad ile silah başına davet ettiği gibi rahat olun emriyle herkes yerine gider, gizlenir. Evet, çok defa bulut dağın libasını giydiği gibi heykeli ile teşekkül etmekle beraber beret ve karın beyazıyla televvün ve rutubet ve brudetiyle tekeyyüf eder. Öyleyse bulut ve dağ komşu arkadaştırlar. Birbirine levazımatını ariye ve vermeye mecburdurlar. Bu uhuvvet ve mübadeleti Kur'an'ın çok yerleri gösterir. Zira bazen onu onun libasında ve ötekini berikinin suretinde bize gösterir. Hem de tenzilin pek çok menazilinde dağ ve bulut birbirinin elini tutup musafaha ettikleri vardır. Nasıl kitab-ı alemin bir sayfası olan zeminde muanaka ve musafahaları şahittir. Zira umman havada iskele hükmünde olan dağ tepesinde lenger endaz olduklarını görüyoruz. İkinci ayet ve şemsu tecri li müstakarrin. Evet, tecri bir üsluba işaret ettiği gibi li müstakarrin dahi bir hakikati telvih eder. Demek caizdir ki tecri lafzıyla şöyle bir üsluba işaret olsun. Şöyle: Şems demiri altından yapılmış mühezzep zırhlı bir sefine gibi esirden olan ve mevci mekfuf tabir olunan umman-ı semada seyahat ve yüzüyor. Eğer çendan müstekarrında lenger endazdır. Lakin o bahri semada o zehebi zaib cereyan ediyor. Fakat o cereyan arazi ve tebei ve tefhim için müraat ve ihtiram olunan nazarı hissiyledir. Fakat hakiki iki cereyanı vardır. Olmaz ise de olur. Zira maksat beyanı intizamdır. Esalib-i Arap'ta olduğu gibi tebei ise veya zati ise nizamın noktayı nazarında birdir. Saniyen şems müstekarrında mihveri üzerinde müteharrik olduğundan o erimiş altın gibi eczaları dahi cereyan ediyor.
Bu hareke-i hakikiye evvelki hareke-i mecaziyenin danesidir, belki zembereğidir. Salisen şemsin müstekarrı denilen taht-ı revanıyla ve seyyarat denilen asakir-i seyyaresiyle göçüp sahra-i alemde seyr-ü seferi muktezai hikmet görünüyor. Zira kudret-i ilahiye her şeyi hay ve müteharrik kılmıştır ve sükûn-u mutlak ile hiçbir şeyi mahkum etmemiştir. Mevtin biraderi ve Adem'in ammizadesi olan atalet-i mutlak ile rahmeti bırakmamış ki kaydedilsin. Öyleyse şems de hürdür. Şems de hürdür. Kanunu ilahiye itaat etmek şartıyla serbesttir, gezebilir. Fakat başkasının hürriyetini bozmamak gerektir ve şarttır. Evet, şems emri ilahiye temessül eden ve her bir hareketini meşiyet-i ilahiyeye tatbik eden bir çöl paşasıdır. Evet, cereyan hakiki ve zati olduğu gibi arazi ve hissi de olabilir. Nasıl hakikidir, öyle de mecazidir. Bu mecazın menarı tecridir. Üslubun ukde-i hayatiyesine telvih eden lafız limüstakarrindir. Elhasıl maksad-ı ilahisi nizam ve intizamı göstermektir. Nizam ise şems gibi parlıyor. Küllil asel ve la tesel kaidesine binaen, küllil asel ve la tesel kaidesine binaen nizamı intac eden hareket-i şems veyahut deveran arz hangisi olursa olsun asıl maksadı ihlal etmediği için sebebi aslinin taharrisine mecbur değiliz. Mesela kalenin elifiyle hiffet hasıldır. Aslı ne olursa olsun vava bedel kaf dahi olsa fark etmez. Yine elif, elif ve hafiftir. İşaret bu tasviratla beraber hissi zahire istinaden zahir mutaassıbane bir cumudu baridi göstermek <clears throat> nasıl ki belagatın hararet ve letafetine münafidir, öyle de delil-i sani olan nizam-ı alemin esası olan hikmetullah'ın şahidi olan istihsan akliye carih ve muhaliftir. Şöyle, mesela Sübhan Dağı'na çok fersahla uzak bir mesafeden müteveccih olsan ve istesen ki Sübhan senin cihat-ı erbana mukabil gelse veyahut her cihete mukabil olarak görmüşsün. Bu tebdil ve tebeddüle lazım olan rahat bir sebebi olan kaç hareket-i vaziye ile birkaç adım atmak gibi en kısa yolu terk ve Sübhan Dağı gibi dehşetli bir cirmi azimi seni hayrette bırakacak bir daire-i azimeyi kat etmesini tahayyül veya teklif etmek gibi bir gayet uzun yolu ve israf ve abesiyete acip bir misali nizam-ı aleme esas tutmak bence nizama cinayet etmektir.
Şimdi insafla nazar-ı hakikatle bu taassub-u barideye bak. Nasıl istikra-i tamın şehadetiyle sabit olan bir hakikati bahireye muaraza ediyor. O hakikat ise budur. Hilkatte israf ve abes yoktur ve hikmet-i ezeliye kısa ve müstakim yolu terk etmez. Uzun ve müteassif yolu ihtiyar etmez. Öyleyse acaba istikra-i tamın mecaza karine olmasından ne mani tasavvur olunur ve neden caiz olmasın? Tembih, eğer istersen mukaddimata gir. Birinci mukaddimeyi suğra ve üçüncü mukaddimeyi kübra yap. Sana netice verecektir ki, ehl-i zahirin zihinlerini teşviş eden felsefe-i Yunaniye'ye incizaplarıdır. Hatta o felsefeye fehmi ayette bir esas-ı müselleme nazarıyla bakıyorlar. Hatta oğlu ölmüş bir koca karıyı güldürecek derecede bir misal budur ki, bazılar öyle bir zatın kelamındaki fülûs-ü felsefeyi cevher-i hakikatten temyiz etmeyecek dereceden pek çok derecede âli olan o zat-ı nekkad Kürtçe demiş ki, anasır ciharin zi wa nin melek. Halbuki bu söz ile hükemanın mezhebi olan ki melaike-i kiram maddeden mücerrettirler. Red yolunda tasrih ediyor ki melaike-i kiram anasırdan mahluk ecsam-ı nuraniyedirler. Onlar fehmetmişler ki anasır dört oldukları İslamiyettendir. Acaba dörtlüğü ve unsuriyeti ve besateti hükema ıstılahatından ve muzahref olan ulûm-u tabiiyenin esaslarındandır. Hiç usul-ü İslamiye'ye taallukları yoktur. Belki zahir müşahadetle hükmolunan bir kaziyedir. Evet, dine teması olan her şey dinden olması lazım gelmiyor. Ve İslamiyetle imtizac eden her bir madde İslamiyet'in anasırından olduğunu kabul etmek, unsur-u İslamiyet'in hasiyetini bilmemek demektir. Zira kitap ve sünnet ve icma ve kıyas olan anasır-ı erba-i İslamiye böyle maddeleri terkip ve tevlid etmez. Elhasıl unsuriyet ve besatet ve erbaiyet felsefenin bataklığındandır. Şeriatın maden-i safisinden değildir. Fakat felsefenin yanlışı seleflerimizin lisanlarına girdiğinden bir mahmili sahih bulmuştur. Zira selef dörttür dediklerinden murat zahiren dörttür. Veyahut hakikaten ecsam-ı uzviyeyi teşkil eden müvellidül ma ve müvellidül humuza ve azot ve karbon yine dörttür. Eğer hür fikirsen bu felsefenin şerrine bak. Nasıl ezhanı esaretle sefalete atmıştır. Aferin hürriyetperver olan hikmet-i cedidenin hikmetine Aferin hürriyetperver olan hikmet-i cedidenin himmetine ki o müstebit hikmet-i Yunaniye'yi dört duvarıyla zir zeber etmiştir. Demek muhakkak oldu ki ayatın delail-i icazının miftahı ve esrar-ı belagatın keşşafı yalnız belagat-ı Arabiyenin madenindendir. Yoksa felsefe-i Yunaniyenin destgahından değildir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.